Antalya Kepez Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Öğrenme İstekliliği Ortamı Oluşturma Projesi kapsamında yeni bir derste daha beraberiz. Programlama, diğer adıyla yazılım, yapmak istediklerimizin bir programlama dili yardımıyla bilgisayarın anlayacağı şekle çevrilmesidir. İstendik davranış olarak örneğin kesir probleminde pay ve paydayı sadeleştirmek istiyoruz. Kullandığımız programlama dili yardımıyla bu işlemi koda çevirdik. Programlama dili bu kodları bilgisayar işlemcisinin anlayacağı ikilik sayı sistemine sıfır ve bire çevirir. Dünyada birçok programlama dili vardır. Bunlardan bazılarını görüyorsunuz. Bir koşul ifadesinin farklı dillerde yazılışını görmektesiniz. Temel olarak birbirine benzemektedir. Yazılımda şekilsel farklılıklar vardır. Dolayısıyla bir programlama dilini ve mantığını öğrendiğinizde diğer programlama dillerini öğrenmeniz kolay olacaktır. Bir programlama dilinde programın nasıl yazıldığını, programın test edilirken neler olduğunu göreceğiz. İyi bir programcı olmak istiyorsak programlama mantığını ve programlama dilinin nasıl çalıştığını bilmemiz gerekir. Programlama mantığını sembollerle anlatmaya çalışalım. Kırmızı dairenin bilgisayar olduğunu, yapılması istenen işlemse karelerin dairelerin rengine boyanmasıdır. Teste başladığımızda program hata denetimi yapar. Bize mantıksal ve yazılımsal hataları listeler. Hataları düzelttikten sonra program çalışır. Program durdu. Burada dikkat etmemiz gereken programın yukarıdan aşağı doğru çalışmasıdır. Duran programın tekrar çalışması için bir olay tarafından tetiklenmesi gerekir. Birçok olay vardır. Bu olaydan bazıları klavye, mouse ve döngü enter frame olayıdır. Mouse olayını kullanalım. Mouse olayını kullanmaya başladığımızda artık işlemler mouse grup olayının içinde çalışmaya başlayacaktır. Mouse'a sağ tıkladığımızda işlemlerin yapılmasını istiyoruz. Yani olay grubun çalışmasını istiyoruz. Program çalıştırıyoruz. Program şu anda çalışır durumda ve hazır. Mouse sağ tıkladığımızda olay grup çalışmaya başlayacak. Mouse'a sağ tıkladık. Olay grup çalışmaya başladı.
Mouse'un sağ tuşuna bastığımızda bilgisayar olay grubunun içindeki işlemleri gerçekleştirdi. Programı tekrar etmesi için mouse'un sağ tuşuna tekrar tıklamamız gerekir. Mouse'un sağ tuşuna tekrar tıkladık ve olay grubu içindeki işlemler tekrar yapılmaya başlandı. Evet. Bir olayla bir program nasıl tetiklendiğini gördük. Programa farklı işlemler ekleyebiliriz. Programı tekrar çalıştıralım. Burada neyi gördük? Burada ne kadar çok işlem eklersek bilgisayar bu işlemlerin tamamını tek tek yapmaktadır. Eğer komutlar işlevlerine göre gruplara ayrılmazsa her seferinde tüm komutlar çalışır. Bu durumda program yavaşlayabilir, yani kasar. İşlevine göre komutları gruplara ayırmak programın anlaşılırlığını arttırır. İşlevlerine göre oluşturulan gruplara fonksiyon denir. Fonksiyon gruplarının amacı hata kontrolünün kolaylaşması, ilgili olayların bir grup halinde tutulması, çalışması gerekmeyen kısımların çalışmasını engellemek, kod dağınıklığını engellemek. Unutmayın, her fonksiyonun tekrarlaması için bir olay tarafından tetiklenmesi gerekir. Benzer olayları gruplara ayırdık. Kareleri grup bir, yıldızları bir iki olarak grupladık. Programımızda iki fonksiyon var şu anda. Biz sadece grup bir fonksiyonu çalıştırmak istiyoruz. Grup bir fonksiyonu çalışsın. Evet, sadece grup bir fonksiyonu çalıştı. Şimdi de grup iki fonksiyonu çalıştırmak istiyoruz. Grup iki fonksiyonu çalışsın. Demek ki işlevleri gruplara yani fonksiyonlara ayırdığımızda istediğimiz kısmı çalıştırabiliyoruz. Bazen bir fonksiyon içinde başka fonksiyonu çalıştırabiliriz. Fonksiyon içindeki bir işlem başka fonksiyon tarafından işlenir veya bilgi işlendikten sonra geri gelir. Grup üç olarak bir fonksiyon daha ekledik. Grup bir fonksiyonunda bir daire boştur. Bu dairenin için gerekli boya grup üç fonksiyonundan alınacak, kare maviye boyanacaktır. Grup bir fonksiyonu çalıştıralım.
Evet, gördüğümüz gibi grup bir fonksiyonu içinde grup üç fonksiyonunu çalıştırdık. Grup üçten gelen bir boya ile grup üç karesini boyadık. Birçok programda kullandığımız işlemleri harici bir fonksiyon grubu olarak hazırlayabiliyoruz. Bu fonksiyon grubunu dışarıdan çağırır ve kullanırız. Import grup dört. Grup dördü çağırdık programımıza. Ve grup bir fonksiyonu çalışsın. Evet. Grup dört fonksiyonu çalıştıracağız. Ve bilgisayarımız grup dört fonksiyonuna gidecek. Daireyi kırmızıya boyayacak. Sonra kareyi kırmızıyla boyayacak. Şimdi de grup üç fonksiyonu çalıştırıyoruz. Bilgisayar daireyi grup üç fonksiyonuna götürecek.
Bir grup içinde başka bir grubu çalıştırabildiğimizi, gelip tekrar kareyi maviye boyayacak.
Orada maviye boyayacak. Dışarıdaki bir herhangi bir grubu, yani fonksiyonu import ettiğimizi ve bunu da tekrar çalıştırdığımızı öğrendik. Başarılar. Evet. Böylelikle bir programın gruplara ayırmanın ne kadar önemli olduğunu,